Bir çocuk varmış, köyün en güzel kızını seviyormuş. Kızın yanına gitmiş, ona bestelediği şarkıyı söylemiş.
Bir gün yoldan geçtim, seni gördüm, hayasızım ile baktım bu kollarına. Beni öpeceksin sanıyordum ama sen beni geçtin. Hiç görmedin, hiç bakmadın. Ben bunu uzun zaman önce aldattım, bıraktım, terk ettim ama ben yine seni çok sevdim. Sen yolda giderken ben yine arkanda bakıyordum, dedim belki bu bana geri döner.
Kız bu ne biçim şarkı demiş ve çocuğu sopayla dövmüş. Çocuk çok üzülmüş ve bestesine müzik eklemiş. Tekrar kızın yanına gitmiş ve şarkıyı söylemiş.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın?
Kız çocuğu tekrar dövmüş, sorun şarkıda değil tipindeymiş.